Niye söylemiyorsun adama kiminle dövüşeceğini?
Bilirse yalan olur. Böylesi daha gerçekçi.
Sana mı sorduk Celal?
Doğan.
Git geliyorum ben.
Misafirlerin geldi, karşılayıp aldım yerlerini.
Haber verin demiştim.
E aradım, telefonlar çekmiyor.
Sefer.
Doğan'ın dünyayla bağlantısı kesildi.
Peki biz?
Benim dünyayla bağım hiç kopmaz. Her şey yolunda. Benimkiler hazır.
Doğan nerede?
Hep doğru zamanda doğru yerde. Unutamayacağınız bir gece geçireceksiniz.
Umarım. Show must go on.
Alo.
Alo. Hazırız, başlıyoruz.
Tamam.
Hadi başlıyoruz. Lan nasıl olur bu? Daha bir saat dayanması lazım bunun.
Ben bir şeyler ayarlayacağım.
Bu ne şimdi? Erken bitsin diye danışıklı dövüş mü ayarladın?
Bizi apar topar göndermeyeceksin değil mi?
Vallahi ben hiçbir yere gitmem söyleyeyim.
Olur mu canım? Mekana kırk yılın başı gelmişsiniz. Bırakır mıyım hiç?
Eğleniyor musunuz?
Tadı damağımızda kaldı.
Vallahi Mira Hanım'ı bilmem ama ben hiçbir şey anlamadım. Sahtekarlık değil de gerçek bir dövüş izleriz sanmıştım.
Açılışı kısa kestim.
Altay!
Dur dur bir saniye. Şimdi bu aperatif miydi yani?
Onu söylüyorum.
Yemekte ne var peki?
Siz seçin Nizamettin Bey.
Anlamadım.
Karşıma kimin çıkacağını siz seçin. Gerçek dövüş izlemek istiyorum demiştiniz. Güvendiğiniz birileri vardır askerlerinizin arasında.
Enteresan.
Sen kiminle konuştuğunun farkında mısın?
Senin adamından başka ne beklenirdi ki? Sahibi gibi haddini bilmezin teki. Ama hiç önemli değil. Öğretirler. Charlie'yi çağırın.
Nizam, nedir son durum?
Bir saat sonra burada işimiz biter.
Okey.